Evet arkadaşlar, bugün e, Kastamonu'da meftun olarak yatan e, Muzaffereddin Yavlak Aslan'ın e, mezarındayız. Burası Kastamonu'ya bağlı Taşköprü ilçesinde Gazi Dede diye adlandırılan e, aynı zamanda Muzaffereddin Yavlak Aslan'ın mezarı. E, tabii e, televizyon T V'lerinde, dizilerinde gördüğümüz gibi Muzaffereddin Yavlak Aslan'ı çok kötü bir şekilde tanıtıyorlar ama gerçek tarihe baktığımızda Muzaffereddin Yavlak Aslan çok büyük bir devlet adamı, büyük e, gerek Osmanlı Beyliği'ne gerek e, e, Selçuklu Devleti'ne çok büyük bir yararlı olan bir e, devlet adamı. E, tabii e, şimdi birazdan da göstereceğim, e, kabrini de göstereceğim. Aslında gereken önlemi e, yapılmamış. Yani e, belki buraya bir türbe şeklinde, belki bir kümbet şeklinde bir şeyler yapılabilirdi. Ama e, bu da yapılamamış. İnşallah bizim videomuzdan sonra da belki bu da yapılabilir. Ama hayatı, e, yaşadığı hayat, e, yine e, gösterdiği e, çabalar devlet için, e, yine Kastamonu için çok önemli çabaları var. İnşallah e, biz de bu yayında e, kendisini tanıtarak, e, türbesini tanıtarak devlet e, büyüklerimize bir seslenişimiz olacak. Bu şekilde e, inşallah bir yararımız olur inşallah.